Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Sizler için e, yakında Kanal D'de e, yayınlanan e, çok az kaldı. Başrollerinde Demet Özdemir'in ve Çağatay Ulusoy'un e, oynayacağı Eşref Rüya dizisinin e, setinden, karavanından e, ve afiş çekimlerinden olan kamera arkası eğlenceli görüntülerini getirdim. Muhteşem paylaşımları Demet Özdemir kendi Instagram hesabından paylaştı. Herkes sabırsızlıkla bekliyor. Muhteşem bir dizinin afişli ve e, ilk bölüm e, fragmanının gelmesiyle büyük ses ve sosyal medyada yorumlar yazıldı. Sabırsızlıkla beklenen Eşref Rüya dizisini herkes merakla bekliyor. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz görüntüler Demet Özdemir'den geldi. Kızın muhteşem bir sesi de olduğu Eşref Rüya dizisinde görmüş olduk. Sorular soruldu Demet Özdemir'e nasıl bir set ortamı diye. Çok eğlenceli, muhteşem bir ekip. Ee, İnşallah dizimiz tutarsa bundan da güzel set bilgilerimiz olacak. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz görüntü.